Efendim,
Müsait misin?
dinliyorum.
Senin adamlar dişli çıktı. Ya da benimkiler süzme salak. Hiçbirisi savaşmayı bilmiyor, hiçbiri.
Karşındakileri küçümseme. Sen kurt timini daha önceden hiç duymadın galiba.
Ne timler gördüm ben. Şurada benim adamlarımdan 3-5 tane olacaktı ki savaşçı neymiş görsünler. Sahi biz neden kendi timimizi getiremiyoruz ha?
Ne kadar az olursak o kadar iyi. Sen unutma. Birileri toprak talep ediliyor, birileri vermiyor. Yani onların savaşı bu, biz burada yokuz bile.
Gece ben de köye geçeceğim. Sabah ufak bir parti vereceğiz.
Eğer kurt timinden ortadan kaldırırsan bana büyük bir iyilik yapmış olursun.
Seve seve.
Bir de bu Barış Binbaşı. O da timle beraber. Kurt tim kadar önemli o adamda.
Karşılığında çölde bir akşam yemeği isterim ama. Şöyle güzel bir müzik. Ay ışığı. Hı?
Bu kadar romantik bir adam olduğunu bilemezdim.
Bu sadece başlangıç bebeğim. Sadece başlangıç.
Keyfinize bakın, benim bir acelem yok.
Ya az kaldı işim bu. Saçlarımı kurutayım çıkarız.
Tamam, olur.
Tamam.